Ay, ay, ay. Oo,
kuyruğa bak.
Kaplumbağa yavaş diyen.
Evet, kim diyor? Kim diyor?
Bu dere kaplumbağası normalde kuyruk olmaması lazım değil mi bunda?
Evet.
Oo, bak, bak, bak.
Hayır, kara kaplumbağasının kuyruğu oluyor mu?
Oluyor.
Kuyruk. Oy, bak, büyükmüş.
Ya o kuyruk şeyi.
Bu normal kaplumbağa değil. Girin internete bakın.
Oy bak, nasıl çıkamıyor yukarı.
Kaplumbağalar bu kadar boyun. Yalnız ısıran kaplumbağalar var.
Yukarı çıkamıyor.
Artı yenge bak, bunu elini götürme, vallahi kapar.
Çıkamıyor, çıkamıyor.
O oğlum, o şeydir ya.
Oy.
Dişi falan hiçbir şey.
Ay.
Ne kaplumbağası ne demişti?
Kara kaplumbağa diyor, bak diyor. Şey var, bak. Şey var, o ne adı ne? Arkanda.
Kuyruk.
Kuyruk, evet. <laughs> Kuyruğu var.
Ya o kuyruk değil ya. Ne o zaman Demir, ne, çubuk mu?
Kuyruk. <laughs> Çabuk.
Bak kuyruğu var işte, değil mi? Oradan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ha?
Tamam, ne yapıyorsunuz orada?
Bakıyor. Kaçmak istiyor.
Bak bu semizotu.
Salata malata yapacaksınız, yapın.
Utangaç pa kaplumbağa, utangaç. Ay, bir gidiyor. Bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor. Tok, tok, tok. Kimse var mı?
Gelsin herkes bizim yanımıza, bak biz onu ne yapıyoruz?
Nasıl adam yapıyoruz?
Adamın dibini yaparız ya.
Üç kız.
Dayı, üç kızın evde zor.
Evet.
Murat.
Daha Nehir top atmadan vuruyor.
İso daha hızlı şey veriyor. Ama İso şöyle atıyor, top geçiyor.
İso var ya, Nehir daha top atmadan bir şey yapıyor, vurmaya çalışıyor.
Adam. Adam gibi oynayacağım birazdan.
Demir, sen niye top oynuyorsun?
Ay Allah! <laughs> Ya bana vurmayın ya. Allah'ım ya Rabbim.
Kim vurdu sana?
Buraya geçsene sen de. Allah'ım ya. Ya bir şey olmaz. Neden korkuyorsun kamerada?
Aferin Nehir, aferin.
Aferin lan. Orada bak.
Çiçekleri atmayın.
Güzel attı.
Bak.
Çok güzel.
Hanım teyzen görmesin.
Adam gel adam. At bir daha. Tutma oğlum, tutma, tutma.
Orada çiçekleri yapmayın bak.
At değil.
Kızıyor.
İso, önümde durma.
Kömür bile çeker.
Kömür aynen, kömür bile çeker.
Bir ayda hakiki adam. Hakiki adam.
Senin için varım.
Bir tane Müslüman olsa demiş. Beni niye
Sen diyor çek diyor beni.
Ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karası ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karası ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karası ayrılmaz penceremden. Gün gün olmaz seni görmeden, gözlerim ayrılmaz penceremden. Gözlerimin karası.